Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars çekeceğiz. Şu an hesabımı göstereceğim. Önce yanlış girdim şu an. Hesabımı göstereyim. Karakterler. kırk iki karakter. Ay, kırk iki karakter ve karakterler şu böyle. Şimdi bir tane bir one tek var. Şimdi biraz oynayacağız. Tamam. Şimdi ne yapalım? Bu video özel dört yüz kırklık waffle alacağım. Hadi bakalım ne çıkacak. Açtık. Hadi bakalım. Bir kim geldi? Angelo. Angelo. Hadi bakalım. İkinci. İkinci. Jaeyong geldi. Ben Byron'un gelmesini çok istiyorum. Güzel. Güzel. Bunlarınki de güzel. Bu da kim geldi bakalım. Piper, tamam. Bu da güzel. Tamam. Hadi bakalım. İlerliyoruz. Bir kostüm yok. Kostüm gelmeyecek. Büyük ihtimal gel ve gelmedi. Yapacak bir şey yok. Canım sağ olsun. Şimdi maçı oynayacağız. Ne, ne oynayalım? Ne oynayalım? Tamam, bunu yok, bunu oynamayak. Şunu o zaman tek hesaplaşma oynayalım. Ya da yok, aşamalı oynayalım. Evet evet, aşamalı oynayalım. Hem biraz yükselttim kendimi. Altın iki olacağım bu videoda. Burada Piper seçeceğiz bana göre. Hadi. Fazla böyle bir kostüm yok. Arkadaşlar elmas olmak istiyorum. Elmas olamıyorum. Eğer benden yüksekler varsa I D'sini bana versin. Arkadaş ekleyelim ve beraber kupa kasalım. Bir şey kasalım. Bir şey kasalım. Ve ben yükselmek istiyorum gerçekten. Bak. Tamam. Tamam, güzel güzel, iyiyiz. Hiç yoktan iyiyiz.
Arkadaşlar bu arada ben Piper'ı güzel severek oynuyorum. Ama şu an hiç nişan alamadım. Neyse tamam. Şu an alabilir miyiz bilmiyorum. Büyük ihtimal aldık herhalde. Tamam. Tamam tamam. Vurdum ve gol. Burada aksesuar basmak en kısa oldu, yanlış yaptım. Bitti. Tamam. Alt, altın iki olmaya çalışacağız bu videoda. Bir şey merak ettim. Arasında beş yüz var, tamam. Arkadaşlar bir de siz kupalarınızı yazar, yazarsanız sevinirim. Kupalarınızı da yazın. Burada bilmiyorum herhalde Edgar'sı. Byron. Hadi bakalım. Şu an oynayacağız. Hadi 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 hadi. Evet. Şu an yemeğe çağırıyorlar da o yüzden ben evet dedim. Hadi bakalım. Hadi gün hadi Güneş adlı biri var. Tamam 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 güzel. Tamam aldık aldık güzel. Aldık güzel. Hadi Amber gel. Teresa. Hadi ya vurun şuna tamam. Sen de git ileri Güneş. Güneş git. Hadi ya. Üf. Yapamıyorum. Ya nasıl yersiniz siz o golü? Oo. Kaybettik. Tamam. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Ya da bir versem.
Hmm. Hadi bakalım. Ben Brawl Stars'ı çok seven bir oyuncu. Aa, arkadaşlar bir de abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Hala şu an kırk aboneyiz. kırk birde kırka düştük. Üzüldüm ama yapacak bir şey yok yani. Videolara her gün, neredeyse her gün video atıyorum. Her gün. Her gün video atıyorum. Ama hiçbiri izlenmiyor. Gol yedik. O şey de olsaydı geri fırlansaydı. Ahmetiko. Niye hiçbir şey yapamıyorlar bunlar ya? Bull hiper bastı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Gol. Gol, tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Lütfen hadi Serhan I M P. I M P Serhan. Buna vurma. Kaç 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 kaç, tamam kaç tamam. Tamam hadi hadi. Tamam git sen. Hadi ya. Yenilmeyelim bunda da. Kale boşmuş bekliyorsun. Ya hayır ya. Kaybettik. Peki. Herhalde bu videoda altın iki olamayacağım. Hadi bakalım. Bu videoda altın olup gideceğim. O yüzden altın ol. Sadece altın olacağım. Diğer videoda da altın iki olmaya çalışacağım. Bu videoda altın bir olmaya çalışacağım. Dynamike burada. Dynamike seçiyorum ben burada. Seviyorum. Hadi bakalım.
Ya arkadaşlar onu nasıl vursana vur. Ya siz çok kötü oynuyorsunuz değil mi size? Arkadaşlar Aydıncıları silahla vs atalım. Bu arada söyleyeyim. Aydıncıları silahla vs atalım. Ya arkadaşlar bir daha onu vuramıyorlar. Onu da onu vuramıyor ya. Vur artık. Tamam. Onu alamaz. Bir tanesini alsa diğerini alamaz valla. O, bunda o güç yok. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hiç belli değil valla. Kaybetti al işte. Tamam. Bu maçı aldık. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vurdum. Hadi vurdum. Ya o kim benim attım mesela. Kim çalma. Arkadaşlar bu çok kötü oynuyor, ben söyleyeyim. Şu an çok kötü oynuyor, ben o yüzden oynamayacağım. Sadece bir şey yapacağım. Botlarla kendimi kapıştıracağım. Bir tur sonra kapatacağım. Dostluk savaşı. Ne olsun? Bravo bahane yok. Tamam. Şimdi ne, ne gelirse artık. Piper seçiyorum ve bitiriyorum. Hadi bakalım. on bir otuz sekiz on bir dakika otuz sekiz saniye. Biraz zor bir sıkıntı, gerisi kolay. İlk bota aldım. Bir işte bir uzun temas sonra sıkıntı değil. Hayır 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 geç. Git.
Allah ne ettim. Neyse ben bunları aldım zaten. Bunlar kolay. Oha ya oha. Oha. Çok. Bunu bana. Arkadaşlar bir de üç kişiler ya. Hayır on altı on altı. on sekiz on dokuz tamam hadi dal dal. Tamam tamam tamam. Dal hayır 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 hayır. Hayır. Hayır dal dal hayır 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 hayır. Hayır hayır. Arkadaşlar kaybettim. Yapacak bir şey yok yani, çok güçlüler. Tamam. Diğer videoda da bir tane seksenlik açacağım. Hadi arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapatamadım.